Merhaba arkadaşlar. Az önceki videoda koridor tuzağını ve koridor oyununu bahsetmiştim. Şimdi de Hot Wheels'lardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Hot Wheels Master Trucks var bende. En sevdiğim araba şu. E, Master Trucks'lardan da şu. Robotlar var. Gördüğünüz kadarıyla. Hot Wheels olanları e, bazıları Hot Wheels değil. Helikopter Hot Wheels var. Şöyle şurada e, görünmüyor biliyorum. Çünkü gri, gri, gri var ama o da gri yazı olduğundan görünmüyor. Şimdi şöyle e, araba, bu taksi e, arabaları böyle taşıyor da bazen e, çıkabiliyor. Mesela şöyle salladığında sana dayanamıyor, çıkabiliyor. Neyse e, şimdi Master Trucks'larla babamı, babam bana öğretmişti bir oyun. Şöyle arabalarımızı ters ya da düz fark etmez. Şöyle sıralıyoruz. Şöyle sıralıyoruz. Biraz kalın olsun çünkü oradan araba geçecek. Şunları diğerlerini kenara koyuyoruz. Diğerlerini kenara koyuyoruz. Şöyle biraz da dar olsun, zor olsun arabanın geçmesi. Çünkü bu zorlayıcı bir araba, araba geç oyunu. Şimdi arabamızı seçip şöyle geçiriyoruz. Değerse, e, değerse, değerse iki kişilik değerse e, karşımdaki kişinin sırası geliyor. Ben e, bunda e, babam öğretti. Bak, bakın bu buradaydı, değdi. Onda e, olmadı. Şimdi size söyleyeceğim şu değildi. Bu Hot Wheels'lar e, uzun zamandır biriktirildi. Birik, e, yani ben biriktiriyordum. Sonra biraz biriktirmeye e, ba, e, bitirdim. Çünkü bayağı da e, Hot Wheels koleksiyonum vardı. Ama sonra e, <laughs> Lego seti alındı bana. Korsan. Bir de bir tane daha Lego seti vardı. Onu, onu da üçüncü bölümde çekmiştim. Ee, hani Lego vardı. Araba yapmıştık beraber. Robot e, Transformers'dan. Şu da Transformers'dan. Yani eskiden fark etmemiştim üstündeki yazı. Mesela şunun üstündeki yazıyı fark etmiştim ama bunun üstündeki yazıyı fark etmedim. Ondan e, ikisinin e, Transformers olduğunu fark etmedim. Şimdilik e, Hot Wheels'larımı size tanıttırmak istedim. Mesela şu e, timsah falan e, yakar. Yani ben e, Bir de Hot Wheels otobüsü var. Benim bu Hot Wheels'lerden en sevdiğim bu. Ee, ilerleyen e, eğer bugünlük bitti ama kanalıma abone olmayın ama ama abone olun da ama gelecek sefer beğenme tuşuna basarsanız belki e, kardeş kardeş nasıl eğitir o videosunu da yaparım. Bugünlük bitti Hot Wheels tanıtma. Sonraki videoda görüşmek üzere. Her herkese keş beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her sonraki bölümde sizin karşınızda olacağım. Böyle dediğim gibi abone olmayı unutmayın kanalıma. Size bugünlük bay bay.